Yeni hatlar çekiliyor elektrikte. Bunların hepsi ekstradan istenmişti Oylum Hanım. Sonradan çıktı. Petekler sonradan çıktı. Reycan Bey afiyet olsun.
Eyvallah, beraber olsun diye.
Çok teşekkür ediyorum. Bu su tesisat işi, duvarlardakiler sonradan çıktı. Ne yiyorsunuz lan?
Tavuk döner.
Vay be, zengin adamın hali bir başka ya. Elektrik tesisatları revize edilecekti ama başlı başına bir iş çıktı. Su tesisatı revize edilecekti ama tamamen başlı başına bir iş çıktı. Daha kırılacak birçok şey var. Daha bunlar kırılmadı, bunlar kırılmadı vesaire vesaire. Bunlar da kırılacak, yeniden yapılacak. Evet, son hali bu su tesisatının. Normali bu yani, normali bu olması gerekiyor. Şöyle göstereyim. Simetri durması gerekiyor. Tabii 57 tane yerden patlak olunca. Bu arada bu su tesisatları da zamanında patlamış. Bunları da yeniledik. Vanalar da gördüğünüz gibi efendim yenileniyor. Bütün vanalar yenileniyor. Gibi gibi.